Evet arkadaşlar, bu zeka oyunları dersimizle alakalı yaptığımız etkinlikleri bir tekrar edeceğiz bu ders. Ee, şimdi burada renkli kareler etkinliği var. Bunun kuralını ben size bir anlatayım. Daha önce bunu işledik ama e, şimdi önümüzdeki hafta tekrar başlayacağız. E, bir hatırlatma olsun ve sonra etkinliği tekrar göndereceğim size. Gönderdiğim etkinliği yaparsanız memnun olurum. Şimdi burada şöyle bir kural var. Yani renkli kareler oyununda mavi ve kırmızı e, kareler kullanılacak. E, bu mavi ve kırmızı karelerde aynı satırda ve aynı sütunda en fazla üç tane aynı renkten olacak. Yani aynı satır ve aynı sütunda en fazla üç tane mavi olabilir veya üç tane kırmızı olabilir. Ayrıca e, yan yana üç tane mavi veya kırmızı yan yana üç defa gelemez. Yani en fazla iki defa yan yana gelebilir. Şimdi kontrol ediyorum. Bakın burada <clears throat> şu soldakinin çözümü şu zaten, bu çözümü. Ama ne yapalım biz? Bir anlatalım yani nasıl yapılmış. Şimdi arkadaşlar bakın şurada dikkat edin. Benim nokta koyduğum yerlere. Bakın şuraya iki tanesini nokta koydum. Birinci kural, noktayı koymadan şunu bir yapalım. Şunu bir hatırlatayım önce. Şöyle yapmıştık arkadaşlar. Önce ne yapıyoruz? Mavilere M, kırmızılara K yazıyoruz. Yani böyle yazmazsak ne olur? E, mavi ve kırmızı olarak habire boyama yapmamız gerekir. O yüzden biz ne yapacağız? Harf verirsek <clears throat> boyama yapmak zorunda kalmayız. Şimdi bakın rengi değiştiriyorum. Ee, yeşil alayım. Şimdi şurada kırmızı var. Bakın şurada kırmızı, burada da kırmızı var. üç tane kırmızı yan yana gelemeyeceğine göre ben ne yapıyorum o zaman buraya? Araya mavi yazıyorum arkadaşlar. Bakın buraya mavi yazmazsam ne olur? üç tane kırmızı yan yana gelmiş olur. Şimdi kırmızı, mavi, kırmızı oldu. Devam ediyorum. Buna benzer kolaylıkta olanlar varsa önce onları bir yapmamız gerekiyor. Şimdi şöyle kontrol edelim. Bakın şu satırda soldan sağa doğru dikkat edin. Bakın bir, iki, üç tane mavimiz oluştu. Şu yeni yazdığımla beraber. <clears throat> Rengini siyah yapayım. Pardon, tam görünmüyor. Heh, mavi üç tane oldu. Şimdi arkadaşlar bir satırda en fazla üç tane mavi olabileceğine göre mavi limiti burada dolmuştur. O zaman ne yapıyorum? Diğer üç tane kareye kırmızı yazıyorum. Bakın. Kırmızılarımı yazdım. Şimdi bu kırmızıları yazdığım anda çok güzel şeyler çıkmaya başladı. Bütün kolaylıklar göründü. Mesela bakın burada iki tane kırmızı var değil mi? İki tane kırmızının ben şuradaki kutusuna ve buradaki kutusuna tekrar kırmızı yazamam. Yazarsam ne olur? Üç tane kırmızı yan yana gelmiş olur. O yüzden ne yapıyorum? Şurayı bir temizleyeyim. O yüzden ne yapıyorum? Şuraya mavi yazacağım. Buraya da mavi yazacağım arkadaşlar.
<clears throat> Şimdi bakın burada e, ne oldu? Bir daha kontrol edelim. Var mı öyle üçü tamamlayanlar? E, yok ama şöyle bir şey var. Bakın şurada şu yuvarlak içine aldığım yerde iki tane kırmızı üst üste geldiğinde ben buraya kırmızı yazamam. Bakın eğer ben e, buraya kırmızı yazarsam bakın ne oluyor? Şimdi ben tutar da buraya kırmızıydı. Buraya kırmızı yazarsam ne olur? Bakın üç tane kırmızı yan yana gelmiş olur. Ve ne olur? Kuralı ihlal etmiş olurum. O yüzden ne yapıyorum arkadaşlar? Şu iki tane kırmızının arasına ben ne yapacağım? Mavi yazacağım. Çünkü üç tane kırmızıyı oraya yazamam. Bakın aynı şekilde şu yuvarlağı kaldırayım. Bakın şurada bir şey var. Ee, şuraya dikkat ederseniz bakın yan yana olan iki tane mavi var. Eğer ben bu mavilerin arasına buraya da mavi yazarsam bakın ne oldu? bir, iki, üç tane mavi yan yana geleceği için ben ne yapamam? Bu araya mavi yazamam. O yüzden ne yapmam lazım ben? Oraya kırmızı yazmam lazım arkadaşlar. Bakın şurada kırmızı olmak zorunda. <clears throat> Şimdi dikkat edin. Şu satıra soldan sağa doğru baktığınız zaman bir, iki, üç tane kırmızı oluştu. O zaman iki tane mavi var. Ben ne yapmam lazım? Buraya bir tane mavi yazarsam bu satırda üç tane maviyi tamamlamış olurum. Daha sonra devam ediyorum. Ee, bakın burada şöyle bir durum var. Şurada iki tane mavi oluşmuş. Bakın iki tane mavi. İki tane mavi varsa bunun şu üstündeki ve şu altındaki kutuya ben üçüncü maviyi yazamam. Niye? Çünkü bir satırda üç tane mavi yan yana gelemez. Zaten arkadaşlar dikkat edin. Bakın burada şu sütunu yukarıdan aşağı kontrol ettiğiniz zaman bakın bir, iki, üç tane mavi oluşmuş. O zaman ne yaparım ben? Başka mavi yazamayacağıma göre kalan üç tane kutuya kırmızı yazıyorum. Bakın aynı şekilde devam ediyorum. <clears throat> Şurada ne var? Burada bakın kırmızılar yan yana gelmiş. Gördünüz mü? İki tane kırmızı var. Eğer ben buraya kırmızı yazarsam üç tane kırmızı yan yana gelmiş olur. O zaman ne yaparım? Ben oraya kırmızı yazamam. O zaman ne yapmıyorum arkadaşlar? Buraya mavi yazmak zorundayım. Benzer şekilde buraya da mavi yazmalıyım. Çünkü iki tane kırmızı var. Bakın arkadaşlar burada iki tane mavi yan yana geldi. O zaman üçüncüsünün mavi olması imkansız. Buraya ben kırmızı yazacağım. Bakın burada iki tane kırmızı yan yana geldi. Üçüncüsü kırmızı olamaz. O zaman buraya ne yazıyorum ben? Mavi yazıyorum. Bakın devam ediyorum. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Şu okları bir sileyim. Şunu ve şunu, bir de şunları. Bakın dikkat ederseniz burada bir kolaylık oluştu. Şu satırı kontrol edelim bakın. Burada bir, iki, üç tane kırmızıyı yerleştirdiğim için ben bu satıra başka kırmızı yerleştiremem. O zaman ne yapıyorum? Kalan iki tane kutuya mavi yazıyorum. Bakın dikkat edin. Burada iki tane mavi var. Bunların arasına kırmızı yazmak zorundayım. Mavi yazamam.
Benzer şekilde bakın burada iki tane mavi var. O zaman üçüncüsü mavi olamaz. Buraya kırmızı yazmalıyım. Bakın burada iki tane kırmızı oluştu. Yani şurada soldan sağa doğru iki kırmızı. O zaman ne yaparım? Buraya mavi yazmak zorundayım. Bakın arkadaşlar şurada aşağıdan yukarıya doğru dikkat edin. Bakın bir, iki, üç tane mavi oluştu. Oysa ki bir sütunda en fazla üç mavi olabilir. üç tane mavi oluştuğu için dördüncüye ben mavi yazamam. O zaman buraya ne yazıyorum ben? Kırmızı yazıyorum. Şimdi şu sütunu kontrol ediyorum. Bakın aşağıdan yukarıya doğru ok çizdiğim şu sütunu. Diğer okları sileyim. Kafa karışmasın. Şöyle. Bakın şu ok çizdiğim sütunda bir, iki, üç tane kırmızı oluşmuş. Buradaki kutuya ben kırmızı yazamam. Oraya ben kırmızı yazarsam ne olur? Bir sütunda dört tane kırmızı olmuş olur. O da yanlış olur. O yüzden ben buraya mavi yazmak zorundayım. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Burada iki tane mavi yan yana geldi. Üçüncü kutuya ben mavi yazamam. O yüzden buraya kırmızı yazıyorum. Devam ediyorum. Bakın zaten şurayı kontrol ederseniz şu en üst satırda bir, iki, üç tane mavi oluştu. O zaman ne olacak? Bir tane daha mavi yazamam. O zaman burası da kırmızı olmak zorunda. Benzer şekilde şu satırda da öyle bakın. bir, iki, üç tane kırmızı oluşmuş. iki tane mavi var. O zaman buraya ne yazarım ben? Mavi yazarım. Bakın bir tane de şu etkinliğimizi yapalım. Daha sonrakileri zaten siz yapabilirsiniz. Şimdi bakın öncelikle şunu yapalım. Kırmızılara K yazıyorum. Mavilere M. Bakın kırmızı, mavi, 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 kırmızı, mavi, mavi. Şimdi arkadaşlar bunu yaptığımız zaman şunu yapmamız gerekiyor. Ee, önce şunları kontrol edelim. Bakın yan yana iki tane mavi var değil mi burada? Ben buraya ve buraya mavi yazamam. Neden? Çünkü bu ikisine mavi yazarsanız üç tane mavi olmuş olur. O zaman ne olacak? Bunlar kırmızı olmak zorunda. Aynı satırla alakalı size başka bir e, ipucu vereyim. Bakın bu satırı kontrol edin. Burada üç tane mavi var mı? Var. E bir satırda dördüncü maviyi yazamayacağıma göre ne yaparım ben? Bu satırı komple kırmızı olarak alıyorum. Bakın burası komple kırmızı. Devam ediyorum. Bakın burada iki tane mavi üst üste gelmiş. Ben buraya mavi yazamam. Çünkü üç, üçüncü mavi gelir. Buraya da kırmızı yazmalıyım. Bakın benzer şekilde yani birini buldukça yenisi oluşuyor. Şimdi şurayı bir göstereyim size. Bakın şurada bir yeşil alayım. Bakın şurada iki tane kırmızı var. Gördünüz mü? Yani ben tutup da buraya kırmızı yazarsam ne olur? Üç tane kırmızı yan yana gelmiş olur. Birleşmiş olur. Üç tane kırmızı yan yana gelemeyeceğine göre ben ne yapıyorum? Buraya mavi yazmak zorundayım. Bakın maviyi yazdım. Bakın benzer şekilde burada iki tane kırmızı var. Buraya kırmızı yazamam, mavi yazıyorum. Buraya da kırmızı yazamam, buraya da mavi yazıyorum. E dikkat edin şu satırda ne oldu? bir, iki, üç tane mavi oluştu. E dördüncü mavi yazamayacağıma göre ne yapıyorum? Buraya kırmızı yazıyorum.
Bakın arkadaşlar, siz de artık görmeye başlamışsındır. Mesela burada iki tane kırmızı oluştu. Bakın size hemen çizeyim. Bakın şurada iki tane kırmızı oluştu. Bunların arasına ben kırmızı yazarsam ne olur? Üç tane kırmızı oluşmuş olur. O yüzden ne yaparım ben? Kuralı ihlal etmiş olurum. O yüzden buraya kırmızı yazamam. Oraya ne yazmam lazım arkadaşlar? Ben buraya mavi yazmam lazım. Benzer şekilde burada iki tane mavi var. Bakın bir, iki, yani şu hizada iki mavi. Ben buraya mavi yazarsam ne olur? Üçüncü maviyi yazmış olurum. Ama üç tane maviyi ben yan yana yazamayacağım için buraya ne yazıyorum? Kırmızı. Bakın dikkat edin. <clears throat> Bu satırlardaki okları kaldırıyorum. Bakın şurayı kontrol edelim. Şuradan şu satıra baktığınız zaman soldan sağa doğru sayalım. Bakın bir, iki, üç tane mavimiz oluşmuş. üç tane mavi olduğuna göre ben buralara mavi yazamam. Ne yapmam lazım? Kırmızı ve kırmızı yazmam lazım. <clears throat> Benzer şekilde bakın oluşan sütunlara, satırlara dikkat edin. Bunlar bizim işimizi kolaylaştıracak. Mesela şu satırda aşağıdan yukarıya doğru bakarsam bir, iki, üç tane mavi oluşmuş. O zaman ben buraya bir daha mavi yazamam. Ne yazmam lazım? Kırmızı. Bakın dikkat edin. Bir tane daha bize yol açıldı. Şurada iki tane kırmızı yan yana geldi. Bakın şurada. O zaman ben buraya zaten kırmızı yazamam. Yazarsam üç tane kırmızı yan yana gelmiş olur. Bir de arkadaşlar size bu satırla alakalı bir şey daha söyleyeyim. Bakın bir kolaylık daha var orada. Bir şey oluştu. Ya bunlara dikkat etmemiz lazım. Bakın burada şu satırı kontrol edin. Bu satırda üç tane kırmızı var. Gördünüz mü yan yana? O zaman ne yaparım ben? Kalan boşluklara mavi yazmak zorundayım. Yani kırmızı yazamam. Çünkü bir satırda dört tane kırmızı olamaz. Şimdi arkadaşlar bakın yine bir yapı oluştu. Bir kolaylık var burada. Bakın burada iki tane mavi oluştu. Eğer buraya mavi yazarsanız üç tane mavi yan yana gelmiş olur. Ve ne olur? Kuralı ihlal etmiş oluruz. O zaman ne yapıyorum? Oradaki maviyi kaldırıyorum. Ve bakın buraya kırmızı yazıyorum. Bakın dikkat edin şu satıra. Şuradaki oku sileyim. Bakın bu satırda bir, iki, üç tane kırmızı oluştu. Yan yana dikkat edin bakın şu satır. E şimdi ben buraya bir tane daha kırmızı yazamam. Ne yapıyorum? Mavi yazıyorum kalan boşluklara. E şimdi burada iki tane mavi oluştuğu için buraya kırmızı yazmak zorundayım. Üçüncüsü mavi olmaz. Devam ediyorum. Bakın arkadaşlar şurada şu sütunda şunu sileyim okları. Kafa karıştırmasın. Şunları kaldırdım buradan. Bakın şu sütunu kontrol edin aşağıdan yukarıya doğru. Bakın bir, bir, iki, üç tane kırmızım oluşmuş. O zaman ben buraya kırmızı yazamam. Mavi yazmak zorundayım. Bakın iki tane mavi yan yana geldi. Üçüncüsü mavi olamaz. Buraya kırmızı yazıyorum. Benzer şekilde bakın dikkat edin. Burada iki tane kırmızı yan yana gelmiş. O zaman buraya kırmızı yazamam. Mavi yazıyorum. E şimdi arkadaşlar bakın şu sütuna dikkat edin. O üç tane ok çizdiğim sütuna. üç tane mavi oluştu. O zaman ben buraya kırmızı yazmak zorundayım. Arkadaşlar renkli kareler oyunumuzun mantığı böyle.
Birkaç tane size etkinlik açayım. Ekranı dondurup yapabilirsiniz. Şimdi sınıfta olmayan arkadaşlarımız belki yapmak isterlerse şunu küçülteyim biraz. Yani ekranı dondurarak bunlarla uğraşabilirsiniz. Bakın şöyle göstereyim size. Bunlar başka oyunlar. Ha, bunlar boşlarmış. Bunlara da bakabilirsiniz. Bakın şöyle. Ekranı dondurup oynayabilirsiniz, çözebilirsiniz. Evet. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bu etkinlikleri güzelce izleyip geri kalanını çözerseniz memnun olurum. Çünkü haftaya aynı şekilde devam edeceğiz.